Değerli yurttaşlarım, sizi Zafer Partisi adına sevgiyle selamlıyorum. Türkiye'de yaklaşık yedi milyon insanımız asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretle asgari ücretin iki katı arasındaki ücretle çalışanların sayısı ise on üç milyona ulaşıyor. Asgari ücretin altında maaş alan emekli sayısı ise dul yetimlerle birlikte on altı milyon. Geniş tanımlı işsiz sayısı ise on milyondan fazla. Yani kırk milyon vatandaşımız ciddi bir geçim sıkıntısı içinde. TÜİK tarafından ilan edilen enflasyon oranı Kasım ayı sonu itibariyle yüzde kırk yedi. Ancak söz konusu dar gelirli vatandaşlarımızın harcama önceliğinde TÜİK'in enflasyon paketinde kullandığı pek çok kalem, mal ve hizmet yer almıyor. Emekli, asgari ücretli, işsiz yaklaşık kırk milyon dar gelirli kazancının yüzde ellisini barınma, yüzde yirmi beşini gıda, yüzde onunu ulaşım, yüzde onunu sağlık ve yüzde beşini eğitim gibi temel yaşamsal ihtiyaçlara ancak ayırabiliyor. TÜİK verileriyle bir hesaplama yaptığımızda dar gelirlinin ana harcama kalemlerini oluşturan bu yaşamsal kalemlerdeki enflasyon Kasım ayı itibariyle yüzde altmış dört seviyesinde. Evet, yüzde altmış dört. Bunun üstüne iki bin yirmi dört yılı büyüme beklentisi yüzde üç nokta ikiyi de refah payı olarak koyduğunuzda asgari ücret zammı en az yüzde altmış yedi nokta iki oranında, yani yirmi sekiz bin dört yüz yirmi yedi lira olmalıdır. Bakın, en düşük, en düşük emekli maaşı iki bin iki yılında A K P iktidara geldiğinde en düşük emekli aylığı asgari ücretin bir nokta otuzu kadardı. iki bin on beş yılına kadar en düşük emekli maaşı asgari ücretin üstünde seyretti. iki bin on altı yılında asgari ücret ile en düşük emekli maaşı eşitlendi ve A K P'nin emeklilere uyguladığı zulüm maaşı ile bugün asgari ücretin sıfır nokta altmışı oranına indi. Asgari ücretin yirmi sekiz bin dört yüz yirmi yedi T L olmasına paralel olarak en düşük emekli maaşı da asgari ücretle eşitlenmeli ve yirmi sekiz bin dört yüz yirmi yedi T L olmalıdır. Söz konusu rakamlar Türkiye koşullarında asgari yaşam standardını karşılamaktan da uzaktır. Ancak buna rağmen son sekiz yıldır sabit ücretliler aleyhine yaşanan bölüşüm şokunu bir nebze olsun düzeltecektir. Değerli yurttaşlarım, Zafer Partisi iktidarında yaşanacak teknoloji atağı ve eğitim reformu ile hem verimlilik artacak hem de yıllardır üretilenden hakkını alamayan sabit gelirli ücretlerin payı artacaktır. Bu noktada A K P'nin kendi yarattığı E Y T üstünden Türk milletini nasıl manipüle ettiğini de anlatmak istiyorum. iki bin on üç iki bin yirmi döneminde emekli aylığı ödemeleri gayri safi yurt içi hasıla oranı ortalama yüzde beş nokta seksen dokuz iken Bu oran iki bin yirmi iki yılında yüzde üç nokta yetmiş sekize gerilemiş ve iki bin yirmi üç yılında dört nokta kırk üçe yükselmiştir. iki bin yirmi iki yılında emekli nüfusun toplam nüfusu oranı yüzde on iki nokta iki iken iki bin yirmi üç yılında E Y T nedeniyle yüzde on dört nokta beşe yükselmiştir. Durum böyleyken A K P hükümeti ve Mehmet Şimşek E Y T bütçeye büyük yüktür diyerek tam bir aldatmaca yapmaktadır. Bir diğer aldatmaca da asgari ücretteki artış fiyatlara da aynı oranda artırır şeklinde söylenen yalandır. Merkez Bankası tahminleri asgari ücretteki yüzde onluk artışın fiyatlara yüzde bir artış olarak yansıyacağını gösterirken son yapılan araştırmalarda maliyetler içinde doğrudan ve dolaylı ücret payının yüzde yirmi bir civarında olduğu ortaya çıkıyor. Yani Zafer Partisi'nin yüzde altmış yedi nokta ikilik asgari ücret zammının fiyatlara etkisi yüzde on dörtten fazla olmayacaktır. Evet, hepinizi beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederek saygıyla selamlıyorum.